Ee, yine orada temel doğrular yapılıyor. Muhtemelen paralar zamanında ödeniyor. İşte e, profesyonel bir yapı var. Her ne kadar e, sahipli bir kulüp olsa da ben Yüksel Yıldırım'ın açıklamalarıyla çok tepki çekiyor. Hani o kısımlar tartışılabilir ama ben kulüp yönetiminde demek ki e, hocaya ve e, diğer profesyonellere gerekli alanında bıraktığını düşünüyorum. Ki sosyal medyada falan e, bunu yaptığını görüyorum sosyal medya alanlarında vesaire. Orada doğru bir işleyiş var ve e, Alman teknik adam. Yani bu e, geçtiğimiz yılda iyi bir teknik direktör vardı. Anlaşmaya devam edemediler, e, anlaşamadılar yani o teknik direktörle devam edemediler. Aşağı yukarı çok çok farklı olmayan e, nasıl diyeyim tarzlarda yani e, işte yabancı teknik adam, işte benzer ekoller vesaire o çizgiyi sürdürdüler e, ve e, sonuçların da bence yardım etmesiyle, çünkü işin mental boyutunda da Samsunspor güçlü gözüküyor yani. Kasımpaşa maçında da bunu gösterdi. Yani böyle sanki o benliği biz bu yıl ligin flash takımıyız demek var. Bir de bu benliğe bürünmek var. Samsun'da bence e, doğruların fazla olması kaynaklı bir ikincilik var.
Birinci sayfayı bir daha verelim. Ee, genel averaja bakarak, çünkü normal olarak bir genel, çünkü bir kere daha söyleyelim, bilmeyen izleyicilerimiz olabilir. Arkadaşlar Süper Lig'de ve bu tip liglerde genel averaja otuz yedi hafta bakılır.
Lig bitene kadar bakılır.
Bir hafta bakılmaz. İkili averaj son hafta bakılır. Samsunspor Galatasaray'ı yendiği takdirde, yani beş sıfır yenerse lider oluyor. <laughs> Ama yendiği takdirde yirmi sekiz, yani beş sıfırda yirmi on iki olduğu için beş sıfırda lider oluyor.
Evet. Tabii avaraj farkını da yok bakalım. Evet. He.
beş on yedi tabii.
Tabii avaraj da var.
Ee, ama Galatasaray'ı yendiği takdirde yirmi sekiz bozuyor. Peki şimdi geldik Cem abi akşamın konusuna. Arkadaşlar Beşiktaş Maccabi maçı yirmi sekiz Kasım'da tarafsız sahada oynanacağı bildirildi. Ben en başta kendimi koyayım. Dedim ki bu U E F A'nın yanlışıdır, İsrail'e teslimiyettir. Hahu büyük bir gürültü kendi içimde yaptım, tweet attım, tweet de çok döndü. Ancak Cem abi devlet demiş ki Beşiktaş'a, bunu nereden öğreniyoruz? Şimdi Ali ekrana getirecek. Devletin Beşiktaş'a dediği, rica ediyoruz bu maçı dışarıda oynayın. Cem abi buyurun, söz sizde.
Ee, ya bende söylenecek pek bir şey yok. Şimdi Türkiye'de sürekli adalet, hukuk filan futbol konuşulduğunda demek ki oyunun kendi verileri var. Başka verileri var ve bunun başka bir dinamiği var. Oradaki herhalde
Güvenlik bürokrasisi lafı var abi, çok önemli.
e, ilgilendiğim ifadeyi sen bir okusana.
Bir daha gelsene başa. Çünkü arkadaşlar Beşiktaş tabii ki yüz yirmi bir yıllık tarihinde hiçbir sportif e, mücadeleden kaçınmayacak ama futbol takımımızla Maccabi Tel Aviv arasında yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi dört tarihinde oynanması planlanan UEFA Avrupa Ligi müsabakası ile ilgili olarak karşılaşmanın stadımızda oynanması için UEFA ile gerekli yazışmalar yapılmış ve gerekli izinler alınmış olsa da provokatif eylem ihtimali göz önünde bulundurularak devletimizin güvenlik bürokrasisi tarafından söz konusu müsabakanın tarafsız bir ülkede oynanmasına karar verilmiştir. Yani aralarında benim de bulunduğum büyük bir kalabalık dedi ki ya UEFA bu maçı nasıl alırsın dedi ama doğrusunun Türkiye tarafından
Ya şimdi doğrusunu bilmiyoruz yani karar doğru mu yanlış mı ondan onun
Ben bu konuda bayağı bir araştırmalıyım.
Hayır, hayır.
farkında değilim ama belli ki tedirginlik yüksek.
Resmisi bu.
Yani işin e, risk oranı hani gol ihtimali filan gibi.
Ben bu konuya bayağı çalışmışlığım var önceden.
Bu alalım o zaman.
Ee, şöyle basketbol maçlarında ya nasıl, ne demek başka, böyle adaletsiz mi olur düşüncesiyle ilk başta yaklaşıp olayın arka planını basketbol maçlarındaki o başka e, ülkelerde oynama konularında yaklaşmıştım. Bir kere basketbolda o sana geldi mi sen de ona gitmen gerekiyor. Bir kere bunu hiçbir şekilde bizim güvenlik, artık bu konuda temsilciler kimse, diplomatlarsa, Dışişleri Bakanlığı'ysa onu istemiyorlar. Ya zaten tamamen bir savaş ortamı olduğu için ve Türkiye'de bu e, şeydeki tavrı belli olduğu için buraya geldiklerinde de hiçbir şekilde masum durmayacaklarını, provokasyon yapacaklarını ve halkın da e, İsrail takımının, İsrail yetkililerinin düşünüyorlar ve bunun da çok büyük olaylara sebep olabileceğini, halkın da buradaki hassasiyeti çok yüksek olduğu için o yüzden ülkemize gelmeyin bile tavrı vardı.
Kimin? Hı.
Burada Maccabi maçında tek maç olduğu için acaba tercih edilebilir miydi dedim. Bugün de tekrar bir sordum. Yani Ee, orada bir İsrailli oyuncunun, ki içlerinde fanatikler de e, var ki İsrailli oyuncuları da var, yapacağı hareket, o soyunma odasında, otelde giderken gelirken sağda solda ki e, yani farklı türde provokasyonlar yapabileceklerine de tahrik de evet şey olduğu için aslında yani şeyden yana bir sıkıntı yok.
Tahrik etmek diyelim he? Öyle mi diyeceğiz ha? Bizim burada çok kullanılır ya bu tahrik kelimesi ondan.
Biz her türlü güvenlik önlemini alırız. So, girerler, hiçbir şey olmadan çıkarlar noktasında yaklaşıldığını ama işin bu kısmında, provokasyon kısmında kitleleri, halkı,
E alamamışız ya geçen sene Trabzon'da.
ha, o ayrı konu. Yok, istedik mi alıyoruz.
İçerideki başka.
Bu yıl hiçbir şey olmadı. Çok da güzel.
Bu sene, bu sene
E,
E niye alma?
muhteşem maç.
İstemedik mi almıyoruz?
e istemedik.
İstememiş.
Geçen yıl istemedik.
İsteseydi.
İşte hani şeydir yani spor, barış, kardeşlik, dostluk filan diye anlatıyoruz ya.
İsteseydi değil mi abi?
Değildir abi. Si- spor siyasettir.
Yani demek ki böyle olmadığını de anlatıyorlar bize.
Aynen öyle. Spor dostluk değildir abi.
E bizim burada da ikna etmeye çalıştıkları bu zaten. Aslında çok basit bir şey yani insanlar sorunlarını oynayarak çözerler. İnsanlar sorunlarını oynayarak çözerler. Savaşarak, dövüşerek çözemezler. Savaşarak, dövüşerek birbirlerini yok ederler. Yok olmuş insanın da bir sorunu olmaz yani. Aslında oynayarak çözmek, yani oyunu kutsamak, oyunu iyileştirmek, oynamaya çalışmak işin esasıdır. Şimdi diyorlar ki işte politika, o, e tamam ama yani şimdi bu tek taraflı bir maç değil mi?
Evet.
İkincisi yok.
Hiçbir maç yok. Şimdi böldüler Beşiktaş'ı ortadan ikiye. Dört orada, dört orada. Sekiz maç değil miydi bu? Öyle değil mi?
Evet.
<laughs> E ne oldu şimdi? Beşiktaş üç burada, dört dışarı, beş dışarıda mı oynadı?
Önemli bir iç saha avantajı gitti.
E şimdi hani Adalet.
Eşitlik, adalet.
Bak ne kadar burası kıyamet kopar burada. Adalet dedim mi sularda. Eşitlik dedim mi kimse yok ortada. Bak eşitlikte kimseyi bulamazsın.
Cem Bey, eşitlikle adalet aynı şey değil midir?
Değil, değil. Olur mu ya?
Bir anlatsanız.
Sen abi eşitlikçi misin, adaletçi misin?
Tabii ya. Şimdi ikisi bir aradadır bunların.
Eyvallah.
Yani eşitliğin olması için adilliğin olması gerek.
Eşitlik bazen adaletsizlik yaratır ama.
Nasıl? O bir anlatım dedi, bir anlayayım bakayım.
İki tane e, değil mi?
O evet.
Bir
Meşhur görsel abi
Meşhurdur, meşhur görsel
anlatın, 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 bir anlatın
gözümüzün önünde.
vardır abi.
bakayım, evet anlatın.
İki tane eşit e, yükseklikte diyelim kütük.
Ha, ha.
E sen bir doksansın, ben bir elli.
E eşit değilmiş ki.
İkinize de eşit şartlar sunduk.
Adil değil.
Evet, eşit değillermiş ki. Biri bir doksanmış, biri bir elliymiş yani.
Oradan kudretten sorun
Ne, nasıl, ne,
Hayır ama
varmış yani.
ne anlattığınızı anlamıyorum. Bunu anlatanlar bak. Bu adalet tartışması.
o görseli bulamaz mıyız? Herkesin aklına geldi.
Aha bulduk. Vallahi Ege bulmuş.
Yok yok.
Ekmek çarpsın benim oğlan
Atın, gönder,
Abi bana
bulmuş.
gönderin,
yönlendirir misin hemen?
Benim oğlan bulmuş.
gönderin bakalım tartışalım.
Hemen yönlendirir.
Vallahi bulmuş.
Bu çok meşhur bir...
Benim oğlan bulmuş abi.
Gönderin,
Bana at abi veya...
Egeciğim çok teşekkür ediyorum ya.
atın, gönderin bakalım.
Bizim oğlan da iletişime e, çalışıyor. Attım attım gruba attım.
Heh, süper. Bunu verelim ekrana
Abi nefis ya.
Bir
abi.
Bizim oğlan bulmuş.
gönderin bakalım eşitler miymiş,
Şu meşhur.
Şunu versenize.
Bu görseli
değiller miymiş
Bu
görmeyen yoktur.
bakalım.
görsel, evet. Bu görsel abi. Bu işi tam eşitlik ve adalet.
Tamam, olsun bakalım.
Bizim oğlandan programa katkı geldi arkadaşlar.
Buyurun gelsin bakalım.
<laughs> Ali Ege selamlar.
Eşitlik mi, adalet mi? Eşitlik, adalet.
Hayır, onlar birbirleriyle çelişkili şeyler değiller.
Hadi verin hayırlısını.
Biri olmadan diğeri olmaz anlamında söylüyorum.
E çelişki değil mi şimdi? Gör. Baba göreceğiz biraz sonra.
Abi bazen eşitlik
Bakalım, buyurun götürün bakalım,
Bizim
adaletsizlik yaratır dedim.
gönderin.
bizim o bizim oğlan gö- gönderdi.
Sen ona kızdın. Evet.
Yahu kızmadım yani, eşitlik mi adil, adillik mi bunlardan birini öne koyduğunuz için
Ya bizim oğlanın reaksiyonu görüyorsun mu? Edit,
Evet çok hızlı.
söylüyorum.
editörünü mü yapsak? Ne yapsak bizim oğlanı?
Öğreniyor. Hayır şey e, iş gelişiyor yani.
<laughs>
<laughs> Çok
Geliyor
Hadi bakalım.
hızlı.
mu? Ne oldu?
Geliyor geliyor.
Evet.
Şimdi geliyor abi. Gruba attık, geliyor şimdi. Eşitlik, adalet. Ne demek? O meşhur görselde göreceğiz. Gelmek üzere.
Bakalım.
Biz devam edelim. O hazırlanıyordur.
Eşitlik, adalet. Cem Bey, siz eşitlikçi politikalarda mı, adaletli politikalarda mısınız?
Hayır, ikisinde deyim. Yani ikisi bir ara, ikisi bir arada düşünüldüğünde ikisi de anlamlı olur.
İkisi de olsun diyorsunuz.
Yoksa hani birinin arayışı nafile olur. Bizim ülkede kim hiçbir takım eşit değil. Herkes adalet peşinde.
Herkes adalet istiyor.
E, istediğin oyuncuyu alıyorsun, istediğin kadar borçlanıyorsun, <laughs> istediğin kadar maliyeye borcunu, vergini ödeme. E ne oldu? Ben adalet istiyorum. Eşitlik.
Eşitlik gelecek.
Eşitlik yok abi.
Onlar ne olacak?
Olimpiyatlar.